Beni sevmedin ama Filiz'e inanmadığına göre onu da sevmemişsin. Sen gerçekten çocuğundan bir habersin. O bebek ikinizi.
Günahkarsın, sessiz sevdamsın, dua diye seni haykırdım. Ben seni damla damla içimden attım. Hüznümsün sevdam esir, ben yine yanarım. Sana değil hayaline
Bir kadına bu çocuk benden mi diye sorarsan orada zaten her şey biter. Ne duruyorsun hala? Yeter onu bu kadar üzdün. Hadi git. Çabuk ol, Filiz gidecekti. Gitmeden durdur onu. Acele et. Git hadi.
Dertlerim var yastığımda senden hatıra. Silinmedi izler yatağımda günahların boynuna. Gözyaşım
Fahriye! Fahriye!
Hayrola abi, ne oldu? Abi ne oluyor söylesene.
Hala oluyorsun hala.
Ne halası?
Ya bizim çocuğumuz olacakmış. O çocuk Filiz'le benim. Baba oluyorum.
Ah, çocuğunuz mu? Sizin çocuğunuz mu?
Hadi görüşürüz.
Ah. Hı?
Vallahi hiç söz dinlemiyorsun Filiz. Kaç bakalım. Sanki faydası olacak.
Ceyda, evi verdin, arabayı verdin. Artık sus istersen.
Hadi uzaklaştın diyelim. Tut ki kutuplara gittin. Ne değişecek? Yine Yılmaz'ı düşüneceksin, yine onu özleyeceksin.
İki sokak ötemde olmasından iyidir.
İyi. İnşallah avutabilirsin kendini, ne diyeyim.
Bir başına gitmesi doğru değil Ömer. Aklım kalacak bu kızda.
Ya anne 2-3 gün kafa dinleyecek işte kız. Bırak biraz, karışma.
Allah korusun oğlum. Bir sancısı tutarsa ne olacak? Yardım gerekirse ne olacak?
Of anne of.
Merhaba, Filiz nerede? Filiz'i görmem lazım hemen. İçeride mi?
Filiz az önce çıktı Yılmaz.
Yetişemedim demek ki. Neyse ben onu durdururum. Hiçbir yere göndermem.
Filiz? Telefon çalıyor abi. Açmayacak mısın?
Açamam.
Yılmaz mı?
Hı hı.
Bak telefonu bile açamıyorsun. Yılmaz'a hayır diyemeyeceğini biliyorsun çünkü.
Ceyda, ikimiz için de en doğrusu konuşmamak.
Çaldı ama duymadı herhalde. Şimdi de ulaşılamıyor. Telefonunu kapatmış.
Yılmaz. Filiz biraz yalnız kalsa iyi olur. Çok yıprandı.
Perişan oldu biliyorum. Gidip onu bulacağım. Bir daha hiç yalnız bırakmayacağım. Çocuğumuzu birlikte büyüteceğiz.
Çok şükür öğrendin demek.
Aslı söylemeseydi hala bilmeyecektim. İkiniz de biliyordunuz değil mi?
Bilsek ne fark eder ki? Kaç defa konuştum onunla. Yanlış yapıyorsun dedim. Kaç defa gelip sana anlatmak istedim ama sen Filiz'i çok kırmışsın. Söylememizi asla istemedi. Engelledi beni.
Yine de söyleyecektiniz Ömer, onu dinlemeyecektiniz. O rapor sahteydi değil mi? Sizden hiç şüphe etmedim, inandım. Nasıl yapabildiniz bunu?
Yanlış yaptım. Bu son hatam olacak Yılmaz. Özür dilerim. Affetmeyeceksin biliyorum ama özür dilerim.
Bak annem alacağı dersi aldı. Sonuçta hepimiz hatalıyız. Kötüysek hepimiz kötüyüz.
Hatanın büyüğü benim. Size inanmamalıydım. Sadece Filiz'e inanmalıydım.
Sonuçta Filiz'in de sana bir özür borcu var. Gururuna yediremedi. Hep içine attı, sustu. Bence ikiniz de aptallık ettiniz. Yılmaz, Filiz Ceyda ile beraber. Ara Ceyda'yı. Hadi ara. Filiz'in yanında olmalısın, gerisinin bir önemi yok.
Her zaman yanımda oldun. Sağ ol.
Bir şey değil. Söz ver bakalım. Artık senin salya sümük ağladığını değil güldüğünü görmek istiyorum.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Aa. Alo? Yılmaz?
Merhaba Ceyda, ne haber? Filiz'i telefona verir misin?
Filiz? Dur. Filiz! Filiz dur! Yetişemedim Yılmaz ya, gitti.
Tamam, neredesin? Hemen geliyorum. Tamam, geliyorum. Ben Filiz'e yetişmeye çalışacağım.
Yılmaz. Daha tebrik bile edemedim. Sayende ben de dayı olacağım. Tebrikler.
İlk tebrik senden geldi Ömer, sağ ol.
Tebrikler oğlum.
Hoşça kalın.
Çok hızlı sürme oğlum. Nasıl olsa bir ömür beraber olacaksınız.
Merak etmeyin. Onu sağ salim getireceğim.
Filiz de oğlumuz da sana emanet.
Oğlum mu?
Sormaya dilim varmıyor ama nasıl dayanıyorsun Aslı? Nasıl bu kadar sakin durabiliyorsun?
Ağlasam ne değişecek Fahriye? Yılmaz artık sevmeyecek mi Filiz'i? Filiz'in hayali hep aramızdaydı zaten. Yılmaz hep benden uzaktı. Artık her şeyi biliyorum ya. Bir anda hafifledim.
Yaptığın o kadar büyük bir şey ki Aslı. Kendini iftihar etmen lazım. Sevdiğin adamdan vazgeçtin. Hem de başka bir kadın için.
Ben üzerime düşeni yaptım.
Sen bizi hiç yanıltmadın Aslı. Sağ ol. Abim adına sağ ol.
Ne oluyor bakayım burada? Kaçırdığım bir şeyler mi var?
Yılmaz'ın bebeği olacak. Onu kutluyoruz.
Hamile misin sen?
Filiz'in bebeği Yılmaz'dan Feride.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.